Borsa İstanbul'da çok ciddi getiriler var. Yani insanlara resmen şu söyleniyor. Korumalıda duruyorsun ama bak dolar gitmiyor. Bak buraya çok daha az faiz veriyorum. İstersen buradan çık. Sana alternatifler de sunuyorum. İlla mevduatta mı kalmak istiyorsun? Bunun iki katını zaten bulabilirsin bankalarda. Ondan mı beğenmedin? Daha yüksek reel getiri istiyorsan biz zaten borsayı destekliyoruz. Her konuşmamızda bunu dile getiriyoruz. Dolayısıyla kur korumalı mevduatın nasıl ortadan kalkacağı ya da buradaki riskin nasıl bertaraf olacağı konusu böyle bir yöntemle halledilmeye çalışılıyor gibi hissediyorum. Ki bence bu önümüzdeki süreçte en büyük risklerden bir tanesiydi. Hazineye binecek olan yükü hep konuşuyorduk. Son dönemde artık yükü binmemeye başladı. Bundan sonra da o riskin azaldığını göreceğiz. O yüzden Merkez Bankası'nın bu 150 baz puanlık faiz indirimini ben sadece bu açıdan değerlendiriyorum. Zaten diğer taraftaki etkinliğini kaybettiğini biliyoruz.